Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte portakal sıkacağız. Bakalım sıkalım.
Talya'nın canı portakal suyu istemiş. Kendi portakalını kendi sıkacak.
Evet. Tabii yapabilirsek arkadaşlar.
Ya ne oldu? Elin mi acıdı?
Yok yok, şurası acımış. Bakın arkadaşlar.
He.
Suyumuz.
Tamam. Evet. Sık, biraz biraz daha bastırman lazım.
Evet arkadaşlar.
İyice bastır, iyice bastır. <clears throat> Heh. Aferin. Kolların da güçlensin biraz. <laughs> Öyle. <laughs> Öyle yenmez, öyle yenmez. Bu şekilde. Evet, bastır bastır bastır. Hiç su çıktı mı? Kız, hiç su çıktı mı?
Çıktı. Bakın.
Allah Allah. Bakayım bir. Ha, azıcık var içinde. Daha güçlü bastırman lazım. Ya <laughs> portakalı sıksana sen ne yapıyorsun? <laughs> Portakalı sık sık. Öyle yiyeceksen ben sana keseyim, dilimleyeyim. Olur mu? Ben sıkayım mı? Sana yardımcı olmamı ister misin?
Bak ne kadar çıktı.
Bakayım bir dakika dur. Evet arkadaşlar, Talya şu anda göremiyorum ki.
Bak dur.
Onu al bakayım oradan bir. Şöyle bakalım. Azıcık çıkmış daha. Daha bayağı bastırman lazım Talya. Bayağı bastırman lazım. Evet. Evet, harika. Hı. Portakalı soydum, başucuma koydum.
Oğlum bunlar hep burada.
Babacım yalnız sen bayağı güçlenmişsin ha. Baksana bakayım bir portakala. <laughs> Onu koy kenara, sonra onu yersin. Şimdi diğerine geç. Diğerini al. Diğerini. Onu koy kenara. <laughs> Evet arkadaşlar, Talya portakalı sıkayım derken direkt yemeye başladı. <laughs> Nasıl, güzel mi? Tadı güzel mi? Evet ama sen çok güzel yiyorsun. Canım çekti benim de ya. Hepsini ben yiyeceğim bunların. <laughs> Evet, sırada ikinci portakal dilimimiz var. Portakal dilimimizi lütfen koyup sıkar mısınız Talya Hanım? Evet, şu anda tamamen iş Talya'nın iştahına kaldı. Evet, heh, bastır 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 bastır. Bastır bastır bastır. Bastır bastır bastır. Ko bastır. Evet, şu anda bekliyoruz Talya'nın portakal sıkmasını. O şu anda <laughs> oh, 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 canım çekti. Öyle olmaz kız. Bastır, çevir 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 çevir. Bak bir tane göstereyim sana.
Göster.
Bak ver bak kapağın portakalı.
Dur, dur, dur.
Ver ver ver. <laughs> Ya ver bir dakika ver. Portakalın tut, portakal sıkacağını. Sıkacağı tut sen.
Tamam tamam tamam.
Dur dur.
Tamam.
Dur dur dur.
Tamam.
Dur dur dur.
<laughs> Sen görüşürüz.
Heh. Dökme dökme hepsini. Hepsini yere döktün.
Bakalım ne kadar sıkılmış içine. Evet arkadaşlar. Oo, bu bardak çıkar mı bundan?
Hayır.
Yarım bardak. Hadi diğerine geç, diğerine geç. Hızlı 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 hızlı. Diğerine geç bakalım. Ben canım çok çekti şu anda. Ben de portakal suyu içmek istiyorum. Bana en güzel portakal suyundan sıkar mısın lütfen?
Bu benim.
Nasıl senin?
Oğlum sen şunu tut ya.
Olur mu öyle şey? Benim.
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 Hayır. Ben içeceğim. Ben içeceğim. Ben içeceğim. Bu neymiş ya? Portakalın kabuğuymuş.
Götürdü ya. <laughs>
<laughs> Sıkmayı bıraktı, yemeye başladı.
Bakayım.
İnsanın tabii canı çekiyor.
Dur bakayım.
Evet abi, bardak vereyim bir tane. Bir tane bardak vereyim, dur.
Yok yok.
Bardak hazırlansın. Evet Talya, bardağı doldur bakayım ne kadar dolmuş içine. Biraz bardağı doldur bakayım. Bardağına, bardağına. <clears throat> Bardağına. <laughs> Bardağına doldur, bardağına. Yavaşça, yavaşça. Oo, bakayım.
Biraz daha sıkmamız lazım.
Bakayım ne kadar kalmış. Biraz daha sıkmam lazım, evet. <clears throat> Biraz daha koyarsan tamamdır. Evet, sıkmaya devam ediyoruz. Bu dördüncü mü?
Portakalı sıktım, başucuma koydum.
Dördüncü. Babacım portakalı mındar ettin. Güzel sıksana aşkım, güzel sık. Canım çekti ya. Çok güzel yiyorsun. Çok güzel yiyorsun Talya.
Al.
Evet.
<laughs>
Evet, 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 evet. Evet, evet, evet.
Baba sen sıksana.
Ben sıkayım. Ver bana. Tut bakayım şeyi. Öyle şöyle. Oo. Canım acayip çekti valla.
Yo benim.
Nasıl senin ya benim?
Bu hepsini sen sıktı bakayım.
Hı.
Ama şunları da sıksana. Hepsinden bir daha, bir daha, bir daha.
Hı. Onu kaldırma, onu kaldırma.
Tamam. Sen ver ben tutayım.
Dur babacığım, bir dakika dur.
Dur.
Evet, şu anda portakalın geri kalanını sıkmaya çalışıyorum. Bizim için portakal şu an daha önemli.
Aç bakalım ne kadar gelmiş.
Portakal suyunu, portakal suyunu.
Aç bakalım arkadaşlar.
Evet, şu anda bardağı dolduracağız. Dur bakalım.
Ben dolduracağım.
Al sen doldur.
Tutun.
Tutum.
<laughs>
Güzel doldur. Şimdi bir iç bakalım babacığım nasıl olmuş.
Aa, çekirdek düştü.
Bir şey olmaz, daha doğal oldu. İç bakalım. Parmaktan olmaz o. İç bakalım. Of of of, güzel olmuş mu?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, Talya portakalların 4 dilimini de sıktı. Şu anda keyfini çıkaracak. Talya'cığım, arkadaşlarına el salla. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz, portakal yemek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.
Arkadaşlar isterseniz bu yorumlara yazın. Herkes yazmış. Diyorsunuz ki babamıza mum şakası yapın diyorsunuz. Yapacağım. Bu videoyu çekeceğim. Babamı korkut.